A K P'de seçim hazırlığı, vefa buluşmaları bayram sonrası yeniden başlayacak. A K P'de, Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş başkanlığında oluşturulan seçim strateji ekibi, iki bin yirmi üç yılı yol haritası toplantılarını sıklaştırdı. A K P'nin vefa buluşmaları bayram sonrası yeniden başlayacağı belirtildi. A K P'de Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş başkanlığında oluşturulan seçim strateji ekibinin toplantılarının sıklaşmaya başladığı belirtildi. Strateji ekibinin bu toplantılarında A K P'nin seçim süresindeki avantajları ve dezavantajları tartışılıyor. Türkiye Gazetesi'nden Yücel Kayaoğlu'nun haberine göre toplantılarda, seçimlerin en önemli başlığını ekonomi ve hayat pahalılığının oluşturacağı belirtilirken, yirmi yıllık iktidar tecrübesi ve yetişmiş insan gücünün, Millet İttifakı'na kıyasla Cumhur İttifakı'nın daha homojen bir yapıya sahip olmasının, meclisin etkin ve güçlü olarak çalıştırılması, A K P'nin avantajları arasında sayıldığı ifade edildi. A K P'den kopmuş olanlar. Bu toplantılarda yapılan değerlendirmeler ve öne çıkan görüşler A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a rapor ediliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkez Yönetimi, partiden kopmuş olanları yeniden kazanmak için politika oluşturuyor. Adalet ve Kalkınma Partisi, il ilçe teşkilatları, bir dönem yolu A K P'den geçen isimlerle yeniden kucaklaşma çalışması başlattı. A K P'nin vefa buluşmaları bayram sonrası yeniden başlayacağı belirtildi.